Gerek ah oh be, o oh halde Sana atmam daha doy Enbap be, gibi be. Yok sana paf küf, eskidin hep küf Kokar çektim püf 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 Eti puf puf gibiyim ben uf uf Yüzüne tükürmem, anca sana tüf tüf Kişiliğin kıf kıf, ha bacı basır sır Parfümümü fıs fıs, koklayayım bir Karnım sana tok tok, olamam bu rock senin babam Royce Royce, seninkisi tos tos Dedim Mike Tyson, dedim Einstein, Morgenstein'sın, dedim Nein hayır Çok şaşalıyım, biraz Kızım hiç üzülme, dile baş sağlık Vın vın vın, almam seni Porsche kisi de Ayşe, benimki Natasha Vın vın vın, baktım göze kaşa Benimki biraz şey, materyalist yaşam vın, Kız kahpe, dedi beni affet Seni affetmemem gerek Seni affet, seni affet ben, ben gerek vere o halde sen gibi Mbapp